Merhabalar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni ay haritasını açtık buradan, yeni ay haritasını ve bakacağız buradan. Bir güzel yeni ay anlatacağım size harika bir şekilde. Çünkü burada çok güzel şans yıldızlarının da barındırdığı ayın ve güneşin aslanda olduğu bir yeni ay bu. Öncelikle sizler tabii ki ne yapıyorsunuz efendim? Bir güzel böyle abone oluyorsunuz. Sizlerle ben hep beraber oluyorum bu bağlamda. Onun sonrasında da Neslihan Şirin Hayat kanalıma da tabii ki ve Neslihan Şirin kanallarıma da Instagram'da Türkiye'de kapanmış. Ben de bununla ilgili bir canlı yayın yaptım. Daha öncesinden açık olduğunu zannediyordum. Meğersem kapalıymış. Onun için hemen Instagram canlı yayını kesip şeye geçtim. Ben de diyorum neden böyle az izleme oluyor falan. Meğersem kapatılmış. Ben akşam kapatılacak sandım. Sabahtan kapatılmışmış. Bunun için çok üzgünüm. İnşallah açılacak. Bizler de sizler de sosyal ağlar kapatılmamalı diye düşünüyorum. Haber alacağız diye düşünüyorum. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram da bu videonun altında bulunmakta arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Evet, melek kartlarımı almamışım. Hemen onları alıyorum masanın üzerinden. Böyle aksiyonlar olabiliyor benim videolarımda. Kesmeye, editlemeye gerek duymuyorum ve aldım geldim. Sevgili ruh dostlarım, şimdi haritaya baktığımızda bakın harita önümde açık. Yükseleninin akrep olduğu, ay neden böyle ışık yaptım? Yükseleninin akrep olduğu, aynı zamanda ayın, güneşin aslanda olduğu, 9. evde kavuştuğu, yanında da Vespa denilen sabit yıldızın olduğu ve arkadaşlar bu yıldız da bize tarlayı, bağ, bahçe, bir bolluk, bereketi anlatan bir sabit yıldızdır. 7. evde çok güzel bir oluşum var. Jüpiter, Rigel, Aldebaran sabit yıldızları, yani şans yıldızlarının hepsi bir kavuşumda. Aksiyon veren Mars yanında. Bir tek Uranüs Boğa'da biraz böyle bir çalkalıyor orasını, biraz uzakta. O stelyuma katılmamış olan bir Algol yıldızımız var. O da orada duruyor. Anlaşmalara, sözleşmelere dikkat edeceğimiz bir yeni ay olsun. Çok şanslı, şan, şöhret, sahnede olabileceğiniz, ön planda olabileceğiniz. Bakın burada akrepte bir şans yıldızı deriz biz. Bakın şurada şans yıldızı, ay pardon, şans kapısı denen efendim bir olgu. Burada astrolojide Akrep'te ve efendim 12. evde hemen hemen yükselene geçmiş zaten. 1. evde de sayılır 5 derece kuralıyla. Evet, 5 derece orpla yani arkadaşlar. Plüto yine Kova'da retro halde 3. evimizde. Bu yeni ay zamanında, yeni ay anında söylüyorum. Mal, mülk, alım, satım, biliyorsunuz Merkür retroda devam ettiği sürece tabii ki ikinci evde Oğlak Burcu Ceres'te olduğu için yani böyle yine beslenme ile ilgili olaylarımıza dikkat edelim. Yine ödem toplayabiliriz, şişebiliriz. Beslenme ile ilgili aman aman dikkat edelim arkadaşlar. Burada bir de ilişkiler evi, yani 10. evde kariyerle ilişkileri bir karıştırmayalım. Şu anda Merkür Başak'ta retro halde. Daha başlamadı, pardon, retro yazmıyor. Bakın retro yazmıyor. Şöyle büyüteyim. Daha retro yazmıyor. Nasıl görebilirsiniz? Şurada Merkür Başak'ta retro yazmıyor ama 0 derece Başak'taki Regulus'la bir buluşma yapmış arkadaşlar. Bu çok önemli. Çok durağan zamanlarında 4 derece Merkür'de durmuş. Başak Burcu 4 derecede Merkür durmuş. Durağan zamanlar çok daha önemlidir. Zihinler boşalır, kavgalar, patırtılar, böyle yanlış anlaşılmalar çok olur. Mesajda falan. Yanında hemen artık Regulus Başak Burcu'nun 0 derecesine geçti. Aslan Burcu'nun 29 derecesinden. Yani Merkür'le Regulus denen kraliyet yıldızının bir kavuşumu var. Onun yanında da Venüs 29 derece Aslan'da. Artık ilişkilerde bir bitiş ya da böyle hani biz bunu 10. evde kariyer evi, fakat Venüs bulunduğu alanı ateşliyor ya, hani bir savaş tamtamları yapıyorsa da bakın karşıya böyle bir 90'lık atmış teraziye. Burada Aldebaran sabit yıldızı yine savaş yıldızı demektir. Orada birleşmiş bir Rigel, şu bu Mars da orada. Arkadaşlar çok iyicil olsa bile buradaki Venüs bakın 7. eve, 10. evden 9 ve 10'u kapsamış yurt dışı işleri, 9. ve 10. evden 60-90'lı kare açıyı Aldebaran ve Mars'ın Stelyum'da olduğu İkizler Burcu'na, yani bıdı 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 konuşmalar oluyor ama ve lakin savaş çıkacağından falan da değildir gibilerinden diye bunu söyleyebiliriz. Boşa giden konuşmalar gibi görünüyor. İnşallah da olmaz. Böyle bir şey olmaz. Tabii ki bu anavatan demek olay. Yine bakın burada 4. evi kapsıyor. Satürn balıkta. Satürn balıkta askeriye de demektir arkadaşlar. 4. evde anavatan demektir. Yani biraz böyle bizde de bu savaş tamtamları söylemleri bizde devam ediyor anlamında olabiliriz. Evet arkadaşlar, haritamızı şöyle baktıktan sonra benim yazıma geçelim. Burada hazırlıyorum. Yeni ay Aslan Burcu'nda Bakın burcuyorumu.com'da da ben burcuyorumu.com'da sizlere her gün günlük kendi kanalımda bile yok bu. Her gün günlük size orada arkadaşlar günlük burçlar, aylık, haftalık ve Merkür Retro'yu da gönderdim. Şimdi yeni ay yazımı da bu akşam gönderirim arkadaşlar. Yarın da olsa okuyun. Yeni ay zaten 15 gün 20 gün etkili. Bu yeni ay bizi vezir mi rezil mi eder şeklinde de konuşabiliriz. Çünkü Aslan'da ay konuşamadım bak Merkür Retro. Biraz böyle ağzından çıkanı çok iyi düşünmek zorundayız Aslan Burcu bir yeni ayında. Fazla cesaret, fazla ön plana çıkma da iyi değildir bazı konularda ama yırtıcılık had safhada gidecek arkadaşlar. Evet, 4 Ağustos 2024 İstanbul'a göre 14-13 saatine ayarladık da haritamıza baktığımızda bir yeni ay Aslan Burcu'nun 12 derecesinde gerçekleşiyor efendim. Tabii ki burada yükselenin akrep olduğunu da belirtmeliyiz. Akrep konularımızda olacak. Jüpiter 60'lık atıyor. Evet, Kuzey Ay düğümü üçgen açı yapıyor. Böyle güzel bir iyicil açılar da var. Evet, onu zaten haritada göstermiştim. Regulus Aldebaran'ın eşlik ettiği bir güç taşımakta. Bu yeni ay Regulus efendim neyle birleşmişti? Bir daha bakalım. Bakın şimdi bir daha bakalım. Neyle birleşmişti? Yeni ayı açalım. Regulus'umuz burada Merkür Başak'la birleşti. Regulus Başak'ta artık. Bu da bizim çağın güzelliği. Regulus Aslan'dan Başak Burcu'nun 0 derecesine geçti. Yeni bir çağ başladı. Yani yeni bir şey başladı. Yeni şanslar, kraliyet yıldızları. Size şöyle söyleyeyim. Kraliyet yıldızları arkadaşlar yeni bir başlangıç ama eğer aklımızı başımıza toplamazsak ve eğer ki ne böyle çok fazla egolara doğru gidersek ki bu ne olur? Bizi alaşağı eder. Çok fazlasıyla dersler verirler. Büyük söz düelloları olabilir. Tabii ki oluyor. Bakın liderler arasında Aslan Burcu liderleri anlatıyor. Tanınmış dünya çapında simalar bol bol konuşuyorlar. Gaflar, demeçler, skandallar, güç yarışları. Yani Merkür'de yeni ayda duran konumda. Demin bahsettim. Harita üzerinde de gösterdim. Merkür durdu arkadaşlar en kötü zamanlarında. Bize burada ne oluyor? Aydınlığın, gerçekliğin, güzelliğin yolundan gideceğiz. Asla asılsız temelsiz şeyler yapmayacağız. Duran konumda birilerinden yani ağızlarından yine skandal yaratıcı, özellikle Aslan Burcu siyasiler, ondan sonra ünlüler olduğu için de ağızlarından bol bol gaflar çıkabilir dedik. Yükseleni akrep olan, bizi dönüştüren miras, kredi, yatırım, sigorta, vergi, tazminat, nafaka, bunlar hepsi yine konularımız arasında. Ay gidiyor bu da. <laughs> Ondan sonra Bakın Venüs, Regulus, Mars, Aldebaran Kraliyet Yıldızı üzerinde çok etkili olacak. Demin gösterdiğim bir kare açı attı demiştim. Ben burada tabii ki yazılarımda kare açı falan 90'lık atmış. O bir zorlayıcı Venüs. Her zaman için Venüs Regulus'ta zaten biraz yaklaşmış kavuşum halinde gibi 9. ve 10. evleri kapsıyor. Mars, Aldebaran Kraliyet Yıldızları üzerinde de bir 90'lık zorlu açı atmış Venüs. Ve burada yani yüksek maaşlı işler, lüks arabalar, yani şan şöhret, göz kamaştıran şeylerin cazibesine kapılabiliriz. Aynı zamanda bu bizi tetikler, fazla gidip alışveriş yaparız. Böyle deliler gibi yapmayın. Venüs'ün bu etkileri vardır aynı zamanda. Savaşı tetikler dedik. Şimdi Sambiyan sembolü de nedir biliyor musunuz? Bir yaşlı deniz kaptanı kulübenin varandasında sallanıyor. Şapkada şupkada, ay ne kadar güzel. Yani yaşlı kişileri anlatabilir. Yaş alsak da bizim bazı şeylerden çok hoşlanmamız, o bir yani gençlik yıllarımızdaki gibi olaylardan hoşlandığımızı gösteriyor. Bunun için yükselen burcunuzu da okumayı, pardon, buraya tabii ki yazı olarak <laughs> göndereceğim ben bu yazımı. Burcuyorumu.com'da okuyabilirsiniz bu yazının daha detayını, ama aynı zamanda arkadaşlar lütfen tabii ki videoyu izleyin, yükselen burcunuza da bakın. Burada bize yeni ayın mottosu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Yeni ayın mottosu sıfır noktasındayız. Yeni bir böyle gardırop oluşturacağız. 0 derece Regulus Başak'ta. Yeni bir belirsizlik olsa da Aslan yeni ayıyla birlikte şansımızı tekrar yaratabiliriz. Büyük resmi gör ve yeni ay, yeni olaylar, dolunayda kapanışlar ve bitişler demekti, bunu unutma falan falan, çok güzel detaylı anlattım. Yazımda bu belirtilmiş vaziyette, daha detaylısını ben okumayı istiyorum, okumayı seviyorum diyenler olursa da yazıda okuyabilir arkadaşlar. Yani bunu da söyleyebiliriz tabii ki. Ve geliyoruz yeni ayın şöyle güzel bir Neslihan Şirin olumlama kartına. Yollarda ararım seni, takvimlerden sorarım seni. Çıktığım bütün yolculuklar sağduyulu güvenliyim. Hayat yolunda kendi vizyonumdaki kişilerle karşılaşıyor ve tecrübe kazanıyorum.
Yurt dışı, yurt içi seyahatlere çıkabilir. Konuların arasında yollar olabilir. Hepsi için bir yol haritası belirle. Bir tane daha, of gizemli şeyler öğreneceksin. Bir tane daha, of sabır istemiyoruz. Sabır yok. Sabır yerine evet büyüler falan çıkıyor. Bakın nazar, büyü, gözüme ilişen, gökyüzünün olayları, depresyon, bunlar atmıyoruz bile. Gizemli şeyler öğrenin. Bunlardan güç kazanırsınız. Kaderimi belirlerken sevgiyi, iyiliği, cesaret yolunu seçiyor ve ilk inşa ediyorum. Kaderim yüzümü güldürecek şekilde oluşuyor. Hop, kaderim yüzümü güldürecek şekilde oluşuyor. Hop, aldık, kabul ettik. Neslihan Şirin kartları. Kıskançlık yapmayın, gevşeyin. Bakın burada gözüme ilişenler. Özgürlük her şeydir. Güzel mesajlar her yerden geliyor. Bunu buraya atalım. Haydi bakalım. Çok güzel çıktı. Bakın gizemli şeylere meraklıyız biz Türk halkı olarak. Çok skandallar olacak. O yüzden bunları da buraya atıyorum ki arkadaşlar herkes görsün. Bazen burçları unutuyorum kart açmayı ama altı açıp yazı olarak videonun altına yorumlarım eksik kartı olan burç varsa hemen bana söylesin. Oldu mu aşağıya mesela unuttunuz açmayı değiliz. Ben orada size açarım zaten arkadaşlar, hemen yazarım. Bu da böyle benim mikrofonum. Evet, abone olmadıysanız hala abone olunuz. Benimle birlikte olunuz ve onun sonrasında da arkadaşlar tabii ki her zaman söylüyorum. Instagram'ınız kapalı ama TikTok, Twitter yani X yeni adıyla ve çok faal biçimde YouTube Shorts videoları ve topluluk kısmına da güzel güzel fotolarımı atacağım böyle havuzda, denizde. Gidin oralara bakın. Evet sevgili, geldik efendim Koç burcumuza. Sevgili Koç burcu, yükselen Koç, hepiniz yükseleninize ve ay burcunuzda bakınız. 5. evde geçiriyorsun, tamamıyla aslanın evinde geçiriyorsun. Yani risk alanı, Bitcoin, kumar falan falan, bunlara dikkat et. Yani bu sanal paralar, bunlara dikkat ediyorsun. Aynı zamanda hamilelik, çocuklarla ilgili haberler alabilirsin. Ve efendim kartını açalım. Kalp, kan akışımız, damarlarımız, akciğerlerimize dikkat ediyoruz. Eğitim, öğretim, çalışmak zamanı, kişisel gelişimine katkıda bulunacak her şeyi yapıyormuş Koç. Bu ona çok lazım olacakmış ileride. Sevgili Boğa burcumuza geldik. 4. evinde aile, yuva, beslenme, dişicil organlar, tabii göz kafesimizde demek olan bir evde Boğa burcu ve sevgili Boğa, aile, kökler, anne, baba bu gibi işlerle uğraşabilir. Bu 15 gün, 20 gün ailesine bakabilir. İşte ev, yuva, tamirat, tadilat işleriyle uğraşabilir. Hayvanlara özel bir bağın varsa dünyadaki ve cennetteki evcil hayvanların korunuyormuş. Burada ölmüş insanlar için de ve hayvanlar için de dualar okuman sana iyi bir enerji getirecekmiş.
Arkadaşlar evcil hayvanlarınız çıktı. Dikkat edin ya da hiç mi hayvanlarla ilgilenmiyorsunuz? Biraz hayvanlara merhamet et anlamında da olabilir. İkizler Burcu 3. evinde, kendi evinde konuşma bol bol. Jüpiter ikizlerde her şeyi büyütür. Dikkat edin arkadaşlar. Eller, kollar, köprücük kemiği ve solunum, dil demek olan bir evdesiniz. Solunumuza, sağlığınıza dikkat edin İkizler Burcu. Kısa yollar, kısa vadeli planlar, yani ebeveynlik, ilkokul çağındaki çocuklarınızın ihtiyaçları, bunlarla ilgilenebilirsiniz. Huzur meleği sana yeni ve sükunetli bir yol getiriyor. Bugünkü yeni ayın melek mesajı bu geldi sana. Sükunetli huzur. Demek ki huzura ihtiyacın varmış. Yengeç burcuna geçtik. İkinci evde geçiriyorsun. Sevgili yengeç, boğanın evindesin. Tiroid bezi, işte beslenme, yine iştah açılabilir. Ve yine boyun boğaz kısmımıza dikkat ediyoruz. Boğa dedim mi boyun boğaz kısmımıza dikkat ediyoruz. Ve sevgili yengeç burcumuz ikinci evde mal, mülk, işte kendi çalıştığın artan paraların olabilir, araba, ev almalar. Kafan karışık, karar veremiyorsun, yeterli bilgiye sahip değilsin, bir karara varmadan önce araştırma yap çıktı. Uzman görüşüne başvur. Yani belki bir doktora falan çıkacaksın. Aa, kendine vakit ayır ya. Boğa Venüs'ün evi. Pardon, ikinci ev, evet boğanın evindesin. Venüs'ün evi, güzelliğine bak. Deniz tuzu diyor. Aynen öyle yazıyor arkadaşlar melek kartında. Manikür pedikür yaptır, kendine bak diyor. Şöyle foşur foşur köpükler at bakalım, hani küvetin içine falan, gir içine. <laughs> Evet sevgili Aslan Burcumuz. Sen videonun başını bir kere izle. Birinci evde geçiriyorsun, Koç'un evinde baş, diş, başta bulunan organlar, aynı zamanda beyin. Bakın. Ve yine kalp, akciğerler, bunlara yine dikkat et. Aslan Burcu bir yükseliştesin, birinci evdesin. Kendi kılık kıyafet karakterine varan bir değişiklik yaşayabilirsin. Aynı zamanda sevgili Aslan Burcumuz bir anlamda trafiğe dikkat et diyoruz. Videonun başını tekrar izle diyoruz. Sahnede olabilirsin, ön plana çıkabilirsin. Hem Aslan hem Koç'ta iki ateş bakın. Bu yeni ayda sinirlenme, dolduruşa gelme. Tabii ki ağzından çıkana dikkat et. Merkür durağan zamanlarda bakın. Aslan Burcu. Kafan karışık, karar veremiyorsun. Yeterli bilgiye sahip değilsin. Karara varmadan önce araştırma yap. Bir tane daha. Zafer arzun gerçekleşiyor. Her şey istediğin gibi oluyor. Süper güzel bir şey çıktı. Aslan'a tebrik ediyoruz ve yolluyoruz. Başak Burcu 12. evindesin. Balığın evindesin. Yine yeraltı evi gibi bir şey. Sessizlik. Bugün en mutlu günüm <laughs> diye böyle bir caps var ya, Instagram'da dönüyordu. Ah Instagram'a. Başak Burcu da 12. evdesin ve hani burada şöyle bir şey var.
12. evde balığın evinde sulara, havuzlara dikkat ediyoruz gidersen. Onun sonrasında arkadaşlar gizli düşmanlar olabilir. Yine fantastik bir şeyler olabilir. Kitap yazma falan ama Merkür Retro var. Başlama hiç kitap yazmaya. Planını yap, sonra yazarsın. Onun sonrasında müzikle ilgilenme. Böyle 12. ev hastaneler, hapishaneler, kapalı alanlar. Bak kendini kapatma. Yani kapalı alan deyince de korkuyorsunuz. Of bugün çok çıktı ya. Bakın Merkür Retro var. Kartlar hiç yanılmaz. Kafan karışık, bir karara varamıyorsun. Yeterli bilgiye sahip değilsin. Bir bilgiye, bir karara varmadan önce araştırma yap diyen kart bugün 3. 4. burca çıkıyor. Zafer arzun gerçekleşiyor <laughs> arkadaşlar. Zafere kavuşuyorsun. Böyle devam et. Evet, karıştırıyoruz, bakıyoruz. Yani çıkacak oldum yine bu kartlar çıkıyor arkadaşlar. Sevgili Başak'ta böylelikle ayaklar, ondan sonra lenf sistemimiz ve tansiyonumuz, işte kan, sıvılarla ilgili her şeye beslenmesine dikkat etsin. Sevgili terazi, yükselen terazi 11. evindesin. Ay terazi. İşte 11. ev kalabalıklar evi, yani bir toplum evi, dernekler, partiler, böyle bir yere girebilirsin, çalışabilirsin veyahut da işte bir macera olabilir senin için böyle bir yer. Güzel bir de 11. evde şans yakalayabilirsin. Uranüs'ün evi, sürprizlerle karşılaşabilirsin. Güzel bir evdir. Sana merhum sevdiğinden bir mesaj var. Mutlu, huzurlu, seni seviyor. Lütfen onun için endişelenme. Yani ölmüş insanlara dua oku, ölmüş insanlar için bir dualar okuyabilirsin. Dini duyguların kabarabilir ve bu kart sana diğer dünyadan haber verdi. Yani bu kadar. Güzel bir şey. Evet. Yanındayım, korkma. İlahi yaşam amacın üzerine çalışıyoruz. Bir değişiklik olacak. Cesaretli ol Mikail. Çok güzel. Bakın size bir kart daha açtım teraziler. Evet. Böylelikle dizden yukarı kısım, lenf sistemi yine dedik ve 11. evde sinir sistemine de dikkat etsin sevgili terazi burcu. Geldik Akrep burcu, Satürn'ün evi, kemikler, dizler, dişler. Yani bunlara dikkat ediyor Akrep. Aynı zamanda Akrep sen bu yeni ayın yükselenisin. Oley! Ve Akrep burcu bir kariyerde yükseliş yaşıyorsun ve aynı zamanda 10. evde olduğun için de bir şekilde statü artması ve güzel şanslar yani yakalayacaksın. Burada kariyerde ilerleme olacak. Zafer arzun gerçekleşiyor. Böyle devam et. Oley! Alkış, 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 alkış. Sevgili Akrep, Tamamen kariyer evindesin. Bunun içinde güzellikler sana geliyormuş. Şanslısın. Yükselen yeni ayda yükseliyor akrep. Ve efendim Yay burcu 9. evde. Yine dizler, kalçalar, bel, bunlara dikkat et. Ve yurt dışı evindesin. Yurt dışı ile ilgili olaylarım var. Yurt dışında yaşama planlar, turist gitme falan ama Merkür Retro var. Bakın dikkat edin. Ve efendim arzu niyetlerin üzerine meditasyon yap. Doğada tek başına zaman geçir. Olumlu bir bakış açısı kazan. Olumsuz niye düşünüyorsun? Bak bir tane daha açalım. Aile meleği, ailenin mutlu bir değişiklik ilave biri geliyor. Ben bolluk meleğim, ihtiyacı olan parayı alacaksın. Bunun üzerine sen düşünme, evren sorumlu diyor. Evet, sen dua et, Tanrı sana yardım edecek diyor. Bakın güzel mesajlar var ya bugün. Haydi bakalım. Evet, dualara devam ediyoruz. Ve gerçekten Allah'tan istiyoruz arkadaşlar. Ama bu kartlar da bizim enerjimizi bilinçaltı kartlarıdır. Nasıl olduğumuzu çekiyor. Para geliyormuş Yay burcu. Haydi bakalım, yurt dışı işleri ve astroloji, reiki, yoga böyle şeylerle de ilgilenebilir. Bu yeni ayda başlayabilir yaylar. Oğlak burcu 8. evdesin. Akrebin evinde, zorlu bir evde fakat akrep de yükselişte, bunu unutma Oğlak. Yine cinsel organlar, mesane, rektum, yani tutku evi ya. Çok fazla tutku yapma sakın, böyle cinsellik tutku falan. <laughs> Yani her şeyin fazlası zarar. Ve ajanlık, dedektiflik evi ya, bakın ne çıktı Oğlak. Öğrenme, çalışma, bilgi toplama zamanı, öğrenciliğin keyfini çıkar. Gelecekte bilgileri eyleme dökeceksin. Al bakalım sana sevgili Oğlak. Miras, toplu paralar alabilir, ödeyebilirsin ve aynı zamanda eline toplu paralar geçebilir. Kredi alabilirsin sevgili Oğlak. Kova burcu 7. evindesin. Sevgili kovalar, yine terazinin evinde, kendi gibi bir hava grubunun Venüs'ün evinde, böyle aşk meşk falan da olabilir. Bakın evlilik evidir fakat uzun ilişkiler evidir. Buna dikkat edin. Aynı zamanda sevgili dostlarım anlaşmalar evidir. Bir işte kira anlaşması, evlilikte bir anlaşma, yani böyle bir anlaşma sözleşmeyi iki kere okuyun. Merkür durağan vaziyette ve muhtemelen 6'sında 5'in 6'sında geri sarmaya başlayacak, retro başlayacak. Şu an bile retroda bir yeni ay olduğu için yani 7. evde dikkat edin. İki kere okuyun anlaşmaları ve Merkür retro videomu da zaten aşağı falan koyacağım. Yine omurgalarımız, sıvılar, ondan sonra yine kemiklerimiz, özellikle bunlara dikkat edelim. Sinir sistemine de dikkat edelim, böbreklere dikkat edelim. Sevgili Kova burcunun kartına bakalım. Hayır, hayırmış, hayır. Koşullar uygun değil. Bekle, daha öteki seçenekleri araştır. Yardım iste meleklerden, seni yönlendirecekler. Kova'ya anlaşılan bir tane daha açacağız. Kova.
Yeni bir aşk ya da var olan aşkta bir yükselme, ilişkinde alevlenen bir tutku var. Sevgi alıp vermeye açık ol. Kapadık. Evet, güzel çıktı. Balık burcu 6. evdesin. Şimdi balık burcu 6. evinde ne yapar? Tamirat, tadilat, evcil hayvanlar, askeri polis, hani bunlarla da ilgili. Aynı zamanda arkadaşlar memur, işçi sınıfını temsil eder. Bir patron balıksan da yanında çalışanlarla dikkat et. Yine bağırsaklar ve genel vücut, yani bütün vücudunda, böyle bütün vücudunda her şey olabilir yani, ama korkma yani kötü şeylerden bahsetmiyoruz burada. Yani ödem toplarsın, oran buran şişer, yani genel vücut sağlığına, beslenmene dikkat et. Çok takıntı olabilir. Balıklar zaten takıntı, Başak'ın evinde tamirat, tadilat dedik. Bakalım karta. Çocuklarla çalışıyorsun. Gençler, çocuklar, çok güzel haberler alıyorsun. İlahi amacın çocuklara yardım etmek, ebeveynlik yapmak. Hadi bir tane daha açalım. Eğitim, öğretim zamanı, güzel gelişimine yardım edecek şeyler öğreneceksin. Sana melekler yol gösterecek. Harika çıktı. Bunları da sonra eyleme dökeceksin. Hani bu bir astroloji olabilir, farklı bir şey olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. Ayrıca yurt dışına çıkma olabilir. Yani 6. evde olduğu için sende Jüpiter var. 6. evde muhtemelen Başaklar da çok yurt dışına çıkarlar. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın. Güzel bir video oldu sanırsam. Beni evet izlemeyi sakın ihmal etmeyin. Hoşça kalın. Hoşça kalın.